Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, on bir aydır video çekmiyorum. Ve bu on bir ay içinde kendimi on bir yaptım. Bir oynamama süreci oldu. Ee, daha sonradan arkadaşlar yeni güncellemeyle gadgetlar gelmişti. Ben de beş karakterimi çıkardım. Mesela El Primo'ya çıkardım. Daha sonra Shelly'e çıkardım. Shelly de beş yüz kırk beşe beş yüz elli, yani beş tane daha sonra Shelly Max. Ee, daha sonradan Crow'a çıkardım. Ee, Jessie'ye çıkardım. Ve Dynamike'a çıkardım. Dynamike'ınkini hiç sevmedim çünkü boş bir şey. E, attığı her e, Dynamite yedi yüz vuruyor. Bence kötü. Daha sonra Nita'nın iki yüzünü de aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, sonradan bana bir çıktı. Uğur Böceği bir kostümünü aldım. Sevdim çünkü. Bu normal birden daha güzel. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi oynamaya devam edelim. Ama ben Piper'la oynayacağım arkadaşlar. Piper'la devam etmek istiyorum. Evet. Hadi bakalım. Uf. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Yani unutmayın anlamında. Yanlış söylüyorum. Vurduk. Vuramadık. İşte orada. Aha. Evet arkadaşlar. Da. Şöyle vurdum. Tamam, takıma bak gel. Hi, arkadaşlar sakın inanmayın. Takım olmayacağım tabii ki de. Geldiği anda vuracağım. Sadece yanıma gelmesini bekliyorum. Şöyle biraz yaklaşayım. He, işte bu tam önüme. Hop, bir daha vurduk. Ah. Oradan nasıl çıkacağım şimdi? İlla yiyeceğim bir tane. Ya da, ya ben oynayamıyorum ya da yani şöyle. Allah, Gelme. Vuramadık. Ah be. Arkadaşlar çok fena yenildim ya. Olsun, beş kupa geldi. Başka bir karakter girelim o zaman. Ee, şöyle düşük bir karakterle girelim. Mesela ee, on altı rütbe yapayım bütün karakterlerimi. on altı rütbeye yakın altı bit var. altı bit demek daha güzel geliyor. sekiz bit biraz altı bit daha güzel geliyor bana. Ee, hadi bakalım. Aa, altta bir tane daha var. Mesela şu M C. Dynamite'da. Öldürebilirim. Tam dibime gelsin de. Geber geber geber, Allah Allah, kaç kaç. Ee, ah be arkadaşlar ya. Oynayamıyorum. Ama onu kasmam gerekiyor. Şimdi biraz saklanarak oynayayım ya. Belki öyle yaparsam daha güzel olabilir. Daha sonradan arkadaşlar koronavirüs var. Buradan herkese hashtag evde kal Türkiye diyorum. Canım sıkıldı, ben de Brawl Stars videosu aklıma geldi. Ben on bir aydır video çekmiyorum dedim. Biraz daha çekeyim dedim. O kim izliyor acaba beni? Allah öyle. Ya yine yenildim. Başka bir karakter almam lazım. Ben de Max istiyorum. Acaba kim izliyor? Step, Egoinho, Pro Panda. Bunlar kim be? Hepsini de bilmiyorum. Profillerine bakalım. Maxi var. Oha. Ya çok bir şey yokmuş. Ama benden çok yirmi, yirmi rütbelik karakterleri var. Aslında sadece iki tane var. Çünkü diğerleri sadece yirmi rütbe olmuş. Diğeri düşürmüş. Ben de yirmi rütbe yaparım lan. Al lan. dört yüz yetmiş dört. Evet. Jesse'yi beş yüz kupa yapacağım. Taretin yavaşlatması var zaten. Mesela şu Shelly'yi. Oha, o neydi? Shelly'de gadget var. Bende de var lan. Bende de var. Bende de Shelly'nin gadget'i var. Hadi lan hadi ya. Ha, ne yapacaksın ha? Ha, az önce yaklaştın aldı. Ha. Ha, kaçıyor. Uy.
Allah. Yine kullandı. Adam anında gadgetlarını bitirdi. Yuh be. Amma da kaçtı. Hoş lan. Koltuğa bak. Şimdi birazdan şuradan ulti atacak bana. Çok hissettim. Ee, hadi arkadaşlar biraz kısık konuşuyorum. Hastayım çünkü. Yani sorun olmasın umarım. Arkadaşlar tamam boş verin ya. Like atın diyecektim de boş verin. Şurada falsolu atış olan bir Spike var. Spike. Spike. Allah şarj bitiyor. Arkadaşlar birkaç maç sonra kapatmak zorundayım. Şarjım çok azaldı. Primo varmış orada. Bu ne ya? Üçlü sıkıştırdılar beni. Keşke bende de Spike olsa. Spike'le öyle tırt atarım. Ondan sonra ondan sonra o neyden sonra işte boş verin arkadaşlar ya. Niye böyle uğraşıyoruz arkadaşlar ya? Brawl Stars ne ya? Böyle oyun mu var ya? Allah. Gelme. Gelme. Salak orada. Ay ölmedim arkadaşlar. Bot galiba. Diyeceğim de bot değil. Bot olması imkansız. Gadget'ı da boş yere kullandık ama olsun. Gadget bitmiyor zaten de. Arkadaşlar öbür hesabıma geçeceğim. Öbür hesaplarıma geçeceğim. bin sekiz yüz kupa ve sekiz yüz kupalık iki hesabım daha var. Hii, arkadaşlar görmeyin. Arkadaşlar video birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Girdim şimdi hesaba. Hadi umarım bir şey çıksın artık ya. Arkadaşlar daha yeni, daha yeni aldım. Ha, bu arada iki bin doksan iki kupa. Hadi bir şey çıksın. Hadi bir şey çıksın. Ya hiçbir şey çıkmadı ya.
Dynamike yükseldi sadece. Ee, hop hop. Yeni etkinlikler. Bugün belki inşallah bugün çıkar bir tane. Koronavirüs yardım et bana. Koronavirüsün adına bir karakter çıkarmak istiyorum. sekiz bit çıkarmak istiyorum sandıktan. Aynen. Sandıktan sekiz bit çıkaracağım. Şöyle. Şöyle. Görüşürüz. Niye öyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hop hop. Attım iki tane. Ve geliyor. Şöyle. Hop böyle. Kaçma lan. Lan dedim arkadaşlar. Çok pardon. <laughs> Şöyle. Hop. Ha, dondu. Hihi. Beleş adam. Aa, ne ara iki kişi kaldı. Hey, nerede? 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 Belki buradadır. İşte orada gördüm. Orada. Alırım alırım. Aldım bir tane daha. Ye, bir numara yemişti bu. Tabi biliyorum, ne söylüyorsun, ben bir numarayım ne zannettin. Oh, katla ikiye. Öf arkadaşlar, ilk gelen sandığı direkt açacağım. Ne çıktığına bakmadım. Yani görmedim. elli para. Para hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Sadece ne işe yarıyor? Karakterlerde işe yarıyor. Yükseltmelerde. Bir Barley var. Keşke dalmasaydım o Barley'e. Ya. Ay nasıl öldüm ben ya? Terbiyesiz. Ne yapıyor? Hangi karakterlerim yokmuş? Kupa yolu ödüllerini geçtim. Aa, Rico'm yok. Aa, Ender var hepsi. dört süper enderim. beş. Hiçbir şey yokmuş abi bende ya. Ben de belki bir tane karakterim vardır diye düşünüyordum. Kaç aydır girmemiştim bu hesaba arkadaşlar. Başka bir tane de kırk dört diye başka bir hesap açtım kendime. Ve bir ölü daha. Şuradan. Allah be arkadaşlar, öldük.
Çıkıttız arkadaşlar. Verme. Üf, hadi ya, hadi hadi hadi. yüz otuz iki tane varmış. yüz otuz iki tane. Geliyor. Burada da var bir tane. Ya. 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 Neden hiya diyorum hiç bilmiyorum ama olsun. Savaş var şurada. Hiya. Kaçtı. Allah. Allah al sana hiya. Ya olmadı. Ya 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 ya. Şarjım kaç kalmış? on dört. Ne? Az önce on beşti, şimdi on dört olmuş. Çok fazla kalmış. Oley, karakter çıkmadı. <laughs> Karakter çıkmadı. Keşke bana Jackie çıksa. Jackie yok bende. Şu Brock beni almaya geliyor. Bir seviye bir Dynamike var şurada. Nereden anladım? Ben iki seviyeyim. Canım iki bin dokuz yüz kırk. Onunki iki bin sekiz yüz. Demek ki o bir seviye. He. Çok zekiyim ben. Huya, huya. Allah. Zekadan ölüyorum. O kadar zekiyim ki adam beni öldürüyor. O kadar zekiyim ki bütün o karıştırdığım için öldüm. Aa, ölmedim. Aa, aa, aa. Aa. Aa, adam öldü. Oley. Hayır, onun yükünü almıyorsun. Terbiyesiz misin arkadaşım? Tamam bak. Aynı yere geri geldi. Heh. Ikınma atışı. Niye öyle bir şey dedim hiç bilmiyorum. Aa. Aa! Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. <laughs> Çok kötü oynuyorum ya. Değil mi arkadaşlar? O kadar kötü oynuyorum ki. Kötülüğün kötülüğünün kötülüğünün kötülüğü kadar kötü oynuyorum. Bu arkadaşlara bakalım. Arkadaşlar oley. Çocuk nasıl Leon çıkarmış? Bakalım. Kardeşler. Ne biçim klan ismi? Leon'u var. Bir tek Leon'u dokuz seviye. Diğer her şeyi berbat. Tiki bir seviye. Birisi üç. Oha adam çok kötü. Kaç kupa? dört bin sekiz yüz. Çok kötü bu. Evet, oynamaya devam ediyorum. Allah gelme. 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 Gelme diye şarkı çıkaracağım büyüyünce. Şarkıcı olacağım. Ay. Allah. Hoş. Arkadaşlar acaba bu haritada neden hiç şey sandık falan yok? Ben onu hiç anlayamadım. Bu haritada hiç sandık yok. Yani adam öldürerek yük almanız gerekiyor kendinize. Şöyle gelmeden. Allah! Üç kişi var. Biri benim. Biri şu, ikisi. Şimdi hesaplaşmaya kaldım. Hop sana da. Arkadaşlar görüyorsunuz çok iyi oynuyorum. Sadece iki kişi öldürerek birinci oldum. Yo, iki kişi mi öldürdüm? Kaç kişi öldürdüm? Üç kişi öldürdüm arkadaşlar. Oley, yüz yirmi sekiz verdi. Oha. Bir kutu daha açayım. Ay, bir tane daha biriktireyim de şey olsun, daha güzel. Kim? Allah be. Terbiyesiz meteor.
Niye böyle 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 böyle. Aa, aa. Çok değişik sesleri çıkarmayı çok seviyorum arkadaşlar. Birazdan bitireceğim videoyu. Şu sandığı da alayım. Hayır. Hayır. Kışt. Hayır. Ahan. Yiyeceğim seni. Gelme, gelme. Sen gelme. İkiniz de gelmeyin. Siz dövüşün, ben size ateş edeyim. Artı üç. on. yirmi. Hadi bir daha. beş, beş kişi kalsın. Hemen gaza atlayıp öleyim. Sonra jeton katlayıcı ile yirmi tane gelsin. Sonra iki kutu açayım. Sonra hiçbir şey çıkmasın ve ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Plan mükemmel. Tamam, o öldü. Şu tara gidip onun yükünü çalacak. Ve ben o tarayı yok edeceğim. Hihihihi. Çok kötüyüm. Oh ho ho ho. Salakça gülmeler üç. Yeni video atacağım. Salakça gülmeler diye. Bir dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Eşek gibi güleceğim arkadaşlar. Eşekler nasıl gülür? Diye gülür. İşte ben de öyle bir şeyler yapacağım. Bunu da şu ultiyi atalım ölmeden. Aa, dört kişi kalmış. Bekle beni İstanbul. Oley. İstanbul ne alakalı bilmiyorum. Adamın adı Haksim. Alo, Hamagi, Taksim. Taksim. Arkadaşlar hemen sandıkları açıp videoyu bitireceğim. Evet, aç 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 aç. Oley, hiçbir şey çıkmıyor. Ye, işte bu iki yüz tane daha. Oo. Yine bir şey çıkmadı. Üç elmasına ben terbiyesiz ya. Bak bana o kadar gösteriyor. Aa, arkadaşlar. Ana hesabıma yüklenmem lazım. Dur.